İşte onlardan bir tanesi bizle birlikte C A B İstanbul, Rıfat Yeşilfidan. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız Rıfat Bey?
Çok teşekkür ederim. Umarım siz de iyisinizdir.
Çok teşekkür ederim. Ben de sizlerle birlikte olduğumuz sürece iyiyiz. Şimdi turizmi konuşacağız. Turizm taşımacılığını konuşacağız sizlerle ama önce bir Rıfat Yeşilfidan'ı tanıyalım. Rıfat Yeşilfidan'dan başlayalım. Nasıl başladı bu e, mesleki serüven?
Yani turizm sevdiğim bir iş. otuz yaşında falan İngilizce öğrendim. Ee, turizm otelciliği o dönem bitti. Sonra bir yanına bir Arapça dil koydum. Ama yapmak istediğim iş. Yeni insanlarla tanışıyorsunuz. Yani hani orada bu işi yapalım, para kazanalım, iş için değil de aslında ben eğleneyim diye bu işe girdim.
Çok keyifli bir iş çünkü. Evet.
Kesinlikle keyifli bir iş. Keyif almak istediğim bir işti. İyi ki girmişim. Şu anda güzel bir yerdeyiz ama e, gelişme süreci daha güzeldi. Yani başladığımız süreç heyecanlıydı. Yani daha ileri gidecek miydik? E, gitmeli miydik? Piyasanın içindeyken daha mı eğlenceliydi? Bence daha eğlenceliydi. Yani direkt, direkt bizim misafirle iletişim içindesiniz. Hayallerini soruyorsunuz, beklentilerini soruyorsunuz. Siz de o beklentilerle bir e, iç içe giriyorsunuz, bir harmoni oluşuyor. Yani şu anda biraz daha işte araçlarımız var. Gerçi aynı konsepte devam ediyoruz. Yani ekibi o günlerde tutmaya çalışıyoruz. Bu ara yani işte birisi bizi arar, bizi yönlendiririz ama turisti gördüğüm yok. Bu açıdan sıkıcı da diyebiliriz yani.
Evet, evet, evet.
Yani benim bu şu anda bulunduğum nokta işin sıkıcı tarafı. İşin güzel tarafı piyasada olmaktır yani.
Değil mi? Sahada olmak.
Direkt işin içinde, sahada olmaktır yani. Sahada olmak keyifli bir iştir.
Evet, hep bir kere pozitif insanlar, değil mi? Turizm için Türkiye'ye gelmiş, İstanbul'a gezmeye gelmiş, değil mi? Onlarla böyle birebir birlikte olabilmek çok keyifli.
Tabii biz de dışarı çıkınca öyle olmuyor muyuz? Yani eğer ki kendimizi zorlamasak tabii. Hani bazılarımız bir de zorlarız ya dur para harcamayayım, ya dur bir şey olmaz, dur bu beni kandıracak mı gibi psikoloji kapılanlar da var ama onlar azınlıktadır umarım. Öbür türlü şimdi İstanbul'a gelmiş bilmiyor, yeni bir şey görecek, yeni bir şey öğrenmek, görmek, tadmak eğlencelidir. Hepimizi heyecanlandırıyor. O heyecana ortak oluyoruz. Gerçekten harika bir şey. Tatile çıkmamışsınız ama tatildeki biriyle olduğunuzda biraz tatildeymişsiniz gibi. Yani bedavadan siz de tatil yapıyorsunuz gibi bir şey yani.
<laughs> Evet. Bir de e, yemeğe götürürsünüz, yemek ısmarlarlar. İlla sizi de isterler o masada birlikte yemek yiyin diye. Yani böyle güzel arkadaşlıklar da kurulur. Eminim kaç sene oldu Rıfat Bey sektörde?
Ee, çok eskiyim diyemem ama yani on yılı devirdim. Evet yani işin alt kısmındayken kesinlikle keyifli oluyor. Yani ödeyemeyeceğiniz.
Var mı on yıllık mesela görüştüğünüz müşterileriniz?
Tabii tabii on yıldan fazla görüştüğüm müşterilerim de var. Yani bizde gelen aslında bizde kalıyor. Tabii ben şu yani e, sürücü olarak başladım. Satış elemanı, sürücü, işte adım adım gittik. Özellikle benim e, portföyüm sürücülükte başladı. Yani sürücülük biraz e, taban olarak alt taban gibi görünüyordu ama e, işin en önemli kısmı oymuş.
Çok önemli.
Çünkü zaman geçiren sorular size geliyor. Yani siz o doğru soruya doğru cevap verdiğiniz anda e, Paylaşım başlıyor. Yani keyif başlıyor. Hem siz keyif alıyorsunuz hem de gelen kişi, misafir keyif alıyor. İşin güzel tarafı o. Yani orada işte belki müdürsünüz ya da satış elemanısınız, belki patronsunuz. Sürücü direkt işin e, mutfağında olduğu için, direkt cevaplayan kişi olduğu için e, o soruyu bana da sorsa gene asıl olan kaydedici kişi sürücüdür. Onun için aslında piyasada şeydir. Yani turizm sektöründe direkt muhatap olan kişinin önemi çok fazladır. Yani onun eğitim düzeyi çok fazladır. Belki bugün burada onunla ilgili biraz konuşuruz.
Evet. E, mesela gelen kişiler ne beklerler bir e, taşımadan, bir sürücüden, onlara eşlik eden kişiden?
Kendimi koyacak olursam ben şehrimin, köyümün ya da hatta evimin dışına çıktığım zaman güveneceğim bir, birini ararım. Aslında bu bir temel ihtiyaçtır. Hepimiz onu bekleriz. Ama biraz temkinli de yaklaşırız. Çünkü konjektür onu getiriyor. Herkes bir diğerini kandırmaya çalışıyor.
Evet.
Biraz da o bilinçaltımıza işlemiş. E, Piyasada da ağırlıklı olarak hele yurt dışında gelen misafir ise ağırlıklı olarak aman dur ya nasılsa bilmiyor, dur şunu bir kandırayım da aradan bir çıkarayım. Yani biraz da bugün yolumu bulayım havası var. Yani ağırlıklı olarak piyasa böyle işliyor. Yani bu biraz e, muhtemelen bir kültür olmuş. Sadece Türkiye'de değil, yurt dışına çıktığında genelde öyledirler. Yani bir e, sizi görüyor hemen ya dur şuna bir anlatayım. Yani ben biraz işin içinde olduğum için karşı tarafı da anlıyorum. Yadırgamıyorum da tamam arkadaş gel biraz da kandır beni ne var yani. yani <laughs> taksiye bindiğimde uzatıyor. Tamam abiciğim uzat biraz ya. Hatta al sana biraz fazla vereyim, uzatmadan direkt git. Fazlasını al. Yani çok da umursamıyorum çünkü adam onu e, kültür edinmiş. Öbür taraftan siz gerçekten işinizi severek yaptığında, gerçek bir iletişim kurduğunuzda bu sanki normalin dışındaymış gibi karşı tarafıyla güzel bir iletişim başlıyor. Yani sanki sizin yaptığınız şey normal değil de yani siz iyi oluyorsunuz, doğru hizmeti veriyorsunuz. Kandırmaya çalışmıyorsunuz. Bunu gören misafir sizinle devam etmek istiyor. Bunu da sanki siz çok iyi bir şey yapmışsınız gibi lanse ediyor. Aslında biz normali bu. Yani normali sizi kandırmak falan değil. Yok diyor ben hep kandırıldım diyor. Ya tamam da siz kandırıldınız. Anormal olan oydu. Yani normal olan sıradan olmak. Buraya gelmişsiniz, misafirimizsiniz. Elbette paramızı da kazanacağız. Ya elbette biz de yani bize ödemeyi yapıyorsunuz zaten. Ee, öbür tarafta işte ben bilmiyorum ki yabancı bir misafir geldiğinde demin siz dediniz restoranda gittiğinde işte sürücüye hesap ödetsin. Yani çıkan var mı? Belki binde bir çıkar ama genelde öyle bir şey olmaz. Şimdi hem yemek ısmarlıyorsunuz, hem kendi bildiklerinizi bizimle paylaştınız. Zengin olduk sizin sayenizde. Hem bize ödeme yaptınız. Niye kandıralım ki? Yani bunu yaparsak yanlış yapmış oluruz.
Kesinlikle. Peki e, şimdi Rifat Yeşilfidan'ın o sürücülükten şimdi e, taşımacılığın başında olmasının sırrı ne bu geçen zamanda?
Aslında bir iş, işin en, en basit, en kolay ve en zor tarafı o. Ee, Rıfat Yeşilfidan'ın kendine inanmasıdır bu. Yani e, yani kendini açıyor. Evet, ben bunu yapabilirim. Bunu yapmak zor değil. Yani kendimi limitlemiyorum. Evet, ben bugün işte şoförüm, yarın çok çok büyük yerlerde olabilirim. Yani bunun için bir engel yok. Daha doğrusu engeller vardır illaki. Engel nedir? Bilgidir. Yani yeterince bilginiz yoksa, yeterince tecrübeniz yoksa ya da yeterince ta- paranız yoksa elbette sevdiğiniz işi yapamazsınız. Ama bunların hepsini edinebilirsiniz. Yani yeterince bilgi edinebilirsiniz. Üniversiteye gitmemişsiniz, doğrudur, okursunuz, gidersiniz. Bilgi yok, kitap okursunuz, birileriyle paylaşırsınız, o bilgi olur. Paranız mı yok? Çalışırsınız, biraz biriktirirsiniz, belki biraz borçlanırsınız, biraz ne bileyim başka biriyle ortak olursunuz, onu da edersiniz. Şimdi deneyiminiz mi yok? Elbette ki en önemli ayaklardan bir tanesidir. Deneyiminiz yok. Çalışın edin yani. Siz de şoförlük yapın. Turizme başladıysanız en ufak ayak garsonluk mu, şoförlük mü ya da temizlik mi? Oradan başlayın. Al size ayaklar, al sana zengin oldunuz. Aslında ben bir dönem şöyle bir şey yapmaya başladım. Bir şoför nasıl zengin olur diye bir yani video çekimi falan yapayım dedim. Yani YouTube çekimi falan yapayım dedim. Evet, yani ben hani biraz tipik örneklerinden biriyim. biriyim. Yani işte ilkokulda falan, ortaokulda özellikle ayakkabım yok giymeye. Yani ayakkabı alacak para yok. İşte ondan sonra bir geliyorsun, işte şoförlük yapıyorsunuz. Ondan sonra da büyüyorsunuz. Yani bu, bugün için gerçekten hatırı sayılır bir sermayemiz var. Hatırı sayılır müşterimiz var. Ee, şimdi buraya nasıl geldik? Çok da zorlamadık yani. Tek yaptığımız şey kendimize inanmak, öğrenmeye ağırlık vermek, deneyime ağırlık vermek. Yavaş, bazen ihtiyaç varsa biriktirmek ama oluştuktan sonra da çok da böyle sıkmamak da yani hani böyle ya ben hiç harcamayayım dediğin zaman o zaman da olmuyor. Yani kazandınız, harcayın. Harcarsanız yeniden kazanmak isteyeceksiniz. Çünkü harcamak güzeldir. Tatile gitmek güzeldir. Tatilde olan biriyle hayatı paylaşmak da güzeldir. Yani sizi genç tutuyor. Hücrelerinizi aktive ediyor.
Kesinlikle.
Yani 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 gerçekten aslında gerçekten çok kolay.
Pozitif enerji her zaman çok önemli.
Yani bu son dönemde biraz ben borsaya sardım.
Evet.
Hmm, grafik falan çalışıyorum.
Kripto para borsası.
Kripto para borsası, evet, o bayağı gündemde olduğu için beni de etkiledi. Bir bakayım dedim. Sonra baktım hiçbir şeyden anlamıyorum. Yani tıpkı turizme başladığım zamanki gibi. Ondan evvel pazarcılık yapıyordum. İlk başladığımda hiçbir şeyden anlamıyordum. Ama her seferinde şöyle yaptım. Pazarcılığa başladığım zaman ya dedim şöyle biraz e, küçük bir tezgahla başlayayım. Şöyle bir gözlemle, gözlemle git bir yerde çalış. Çalıştık. Ondan sonra gerçekten pazarda çok güzel yere geldik. Gelinebilecek en büyük nokta, şimdi pazarcılığın da en büyük noktası neresiyse işte geliyorsun, ya artık günde üç yüz parça değil de bin parça satıyorsun. Yok ki daha ilerisi yok. Dur bir değişime gireyim artık. Sonra turizme başladık.
İşte şoförlük, işte satıcılık, işte işi öğren. E, tamam fazla şey de istemiyorum. Hani maaş da istemiyorum fazla şeyden. Fazla e, patrondan fazla maaş da istemiyorum. Niye istemiyorum? E çünkü iyi bir maaş alsam ömür boyu şoför olarak kalacağım. Öyle bir de bir, bir sorunlarım oluyordu yani. Hani patron bakıyor, bu adam iyi çalışıyor. iki üç tane dil biliyor. Asgari ücrete çalışıyor. İyi, hiç zam falan da yapmıyor. Arkadaşlar diyor ya niye bu kadar ucuza çalışıyorsun? Ya şimdi daha fazlasını alsam burada kalacağım. Benim niyetim burada kalmak değil ki, öğrenmek. Şimdi üniversiteye gidiyorsunuz. İşi öğreniyorsunuz, staj görüyorsunuz. Sonra pratisyen falan oluyorsunuz. Sonra bir süre sonra para kazanmaya başlıyorsunuz. Yani bunun için bir süreç gerekiyor. Şimdi siz turizme başladınız. E, hadi para kazanayım. Dur biraz öğren o zaman. Bir öğren. Zaten gerisi gelecektir. Ya biraz borsa da öyle. Yani şu anda işin başındayım ama böyle sabah altıda falan kalk, kalkarım. Kitap okurum böyle. altı on beş alarm çalar. sekize kadar bir kitaplar okurum. İşte birkaç tane e, işin iyisinden eğitim alırım. Paramız da var yani artık veriyoruz. Biraz <laughs> şey olduk. <laughs> İşin bugün de artık rahat kısmındayım. Yani parasını da ödüyoruz. Öğreniyoruz ama hani yedi sekiz ayda öğrenmeye çalışıyorum. Samimi söylüyorum bir, bir yere falan da daha gelmedim. Yani hala çünkü şeydir yani bunun o deneyim süreci biraz zamanla alakalıdır.
Evet.
Yani siz robot değilsiniz ki böyle okuyasınız, her şeyi bilesiniz.
on bin saat kuralı diye bir şey var hayatta. on bin saat geçirmeniz gerekiyor bir şeyi tam öğrenebilmek için.
Evet öyle bir şey, öyle, öyle bir şey, on bin saat mi ben o rakamdan emin değilim ama öyle bir şey var. <laughs> Şimdi asıl konumuz turizm. E, turizm, gel samimi söylüyorum harika bir harika bir meslek. Harika bir iş. E, bu zevki, zevkin içine, yani zevkli işin içine para girdiği zaman biraz çetrefilleşiyor ama bunu idare etmek de biraz bizim elimizde. Yani ben özellikle muhtemelen bu yani bizi izleyenler olacaktır. İleride daha da çok olacaktır. Çünkü biraz da popüler olmaya niyetim var. Yavaş yavaş e, tanınmaya niyetim var. Bunun sebebi de e, bunu kendi ihtiyacım olduğu için değil. Evet, birilerine örnek olmalıyım. Yani bir şoför nasıl zengin olur? İşte böyle zengin olur. Bayağı rahat. Kolay kolay zengin olur. Zengin olmak ister, öğrenmeye başlar ve zengin olur. Bu kadar. Peki niye diğer herkes olmasın ki? Çünkü baktığımızda mesela özellikle Türkiye'de, hatta Türkiye'de değil dünyada insanların çoğu şeydir yani kendini limitliyor. Ya ben yapamam. Ya benim zaten dayım yok ki. Ya zaten şansım yok ki.
Ya da maaşım olsun, garanti olsun.
Ya ya da işte maaşı aman ölmeyeyim yeter. Ya o zaman öl daha iyi yani. Hani ölmeyeyim <laughs> yeterse çok da.
Ya Rıfat Bey, şimdi e, hazır İstanbul'un ekmeğini yiyenlerden, bu turizmin ekmeğini yiyenlerden biri olarak bir şey sormak istiyorum size. E, hem bu piyasanın da içindesiniz. Şimdi sürekli tartışılan bir konu var İstanbul'la ilgili özellikle. E, bir türlü İstanbul'un e, fazla taksiye ihtiyacı olduğu konuşuluyor ama bir türlü bununla ilgili bir şeyler yapılmıyor, hep reddediliyor. E, ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
Yani benim kendime ait yirmi yirmiye yakın aracım var. Ama çoğu zaman ben de taksiye binme ihtiyacı duyuyorum. En son bir taksiye bindim. Şimdi adam bana bakıyor, turist değil. Sirkeci'de, Sirkeci'de bu ara bir de fotoğraf çekmeye meraklanmışım. Orada fotoğraf falan çektik. Arabayı uzağa park etmişim. Bakıyor ya bu turist değil. Şimdi beni alacak. Yok, fazla taksi de yok hakikaten. Bir tane durmuş orada ama yağlı müşteri bekliyor. Yani bakıyor, tipime bakıyor. Ya bu yağlıya benzemiyor. Aslında iki katını vereceğim. Çünkü ben şoförüm. Şoför duygusunu biliyorum. Ben bir adamın arabasına bindim mi, özellikle arabaya bindim mi iki katını en az veririm. Ama o bilmiyor tabii. Şimdi oraya taksiye bineceğim, adam almıyor beni. Orada öbür türlü affedersin Pakistanlı'yı alıyor. Şimdi affedersin niye dedim? Çünkü Pakistanlılar biraz cimridirler. Yani pazarlık yaparlar, para ödemezler. Siz de turizmcisiniz, bilirsiniz.
Evet, evet.
Onun için affedersin dedim, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Şimdi dolayısıyla o vermeyecek, onu almaya çalışıyor. Ya ben adama enayi diyorum yani. Orada kendi kendime enayi diyorum. Ya arkadaş yani enayilik yapma ya. Yani kısmetini tepme ya. Yani hani taksi böyle bir şey var, taksi yok. İstanbul'un tam yani taksiye haddinden fazla ihtiyacı var. Bu dönem sanki belediye biraz e, üstüne gidiyor. Demin muhasebecim bana bir ekran fotoğrafı göndermiş. Orada e, polis Arap turist kılığına girmiş, çarşaf giymiş, taksiye binmiş. E, tabii taksici taksimetreyi açmayı bunu kazıklamaya çalışınca enselenmiş. Tabii bu bugün muhasebecinin gönderdiği şey. Enselenmiş. Ondan sonra da varyansını ediyor. Ya bu böyle plan olur mu arkadaş? Ben kimim ki? Ben gariban taksiciyim, bana böyle plan yapmayın gibisinden. Taksici kültürü sadece Türkiye'de değil maalesef. Ee, yani dünyada şeydir, hani özellikle bilmeyeni biraz kandırayım kültürü oluşmuş. O kolay kolay e, yıkılacak gibi görünmüyor. Yani aslında otorite elinden geleni yapıyor. Yani orada cezalandırma yöntemini kullanıyor. İşte taksimetreye e, bir fiyat belirliyor. E, otorite aslında elinden geleni yapıyor. Tabii bu biraz bu bir sektör olmuş. Bir de taksi şey taksi plaka fiyatları var. Onlar çok tabii çok yüksek olunca bir de onların sahipleri var.
Onlar yönetiyor zaten bu işi.
Onların sahiplerinin bazen elleri uzun olabiliyor. Onun için de çok da fazla oynanamıyor. Ama
Peki, peki Rifat Yeşilfidan e, olsaydı bu kararı verecek kişi ne yapardı bu İstanbul'un bu taşımacılığı, taksi e, krizi için?
aslında çok kolay. Yani kimse Uber'i sevmez. Ben o Uber'in taşımaya güzel bir kalite getirdiğini düşünüyorum. Yani evet, yasal değildi, vergi ödemiyordu. Keşke öyle olsaydı da kalsaydı. Niye? Puanlama sistemi getirdi. Yani Uber sürücüye ve de ve müşteriye puanlama sistemi getirdi. E, puanlama sistemi her zaman kalite getirir. Yani rekabet de aynı zamanda kalite getirir. Şimdi rekabet var, taksiciler de iyileşti o zaman.
Yani taksiciler iyileşti. Uber'ciler, gerçi Uber'ciler için iyi bir kârdı. Çünkü taksi işte iki milyon taksi plakasına vermeden bedavadan neredeyse aynı işi yapıyordu. Hatta daha fazla iş yapıyordu. Ama bu arada taksiciler de gene iş yapıyordu. Yani taksiciler iş yapmıyor değillerdi. Ee, ama o puanlama sistemi, sistemin kendisi harika işler, yani harika şeyler getirdi. Turizm sayısı arttı o zaman. Yani eğer ki e, bulunduğunuz yerde hizmet, yani otel, işte restoranlar, çünkü şeyin, turizmin ayakları bunlardır. Ulaşım. Eğer ki bunlar e, iyiyse, yani yeterli hizmet varsa gelen turist sayısı artacaktır. Yani aslında Uber olsa da taksici gene o kadar para kazanacak. Yani günlük işte yüz lira kazanıyorsa o gene yüz lirasını kazanacak. Hatta bu yüz yirmiye de çıkabilir. Ama kendini limitleyip hayır Uber hiç kazanmasın, hatta turizm acentleri de taşımacılık yapmasın dediği anda, her şeyi ben yapayım dediği anda gene yüz lira kazanıyor. Yani o yüz değişmiyor. Yani matematikte bu ara grafik çalışıyorum, biraz da onun hesaplamasını daha iyi yapmaya başladım. Kazandığı oranda bir şey yok. Ama ülke iki katını kazanıyor. Ama müşteri iki katı memnun. Şimdi hazır bu ortadayken bu hesaplamaları otoriteler yapamıyor mu? Yapıyordur. Yani danışmanları var, bu kadar yapıyorlar. Zaten bugün belediye de gerçekten e, bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Deniz taksiciliği başlamış. Dün <clears throat> benim okuduğum vardı ama daha küçük, böyle daha hızlı, daha çok noktaya ulaşabilecek artık taksiler e, olacakmış küçük denizde.
Bir ara aslında uzun zamandır vardı o. Olmalı.
Olmalı, bu denizi kullanmamız lazım bu İstanbul'un trafiği için.
Tabii yani o olmalı. Zaten değişiyor yani çok yakın çağda taksi helikopterler çıkacaktır.
Evet evet, dronlar, onları da çalışıyorlar şu an.
Yani geçmişten günümüze, günümüzdeki değişime baktığınızda onlar çok uzak görünmüyor. Yani bugün absürt gibi görünüyor ama umarım o gün biraz erken gelir, biz de bu karmaşadan kurtuluruz. Ama bizim değişme, değiştirmemiz gereken en önemli etken taksilerden çok
Kafa yapıları.
yani kafa yapımızı değiştirmemiz gerekiyor. Yani trafikte sıkışmak çok da önemli değil ama ben taksiye bindiğimde şimdi hani peşin mi vereyim? Vereyim, ona da sinirleniyor. Yani şimdi taksiye biniyorsun, yani özellikle de taksici mantığı. Yani aslında bu, bu benim için bir avantajdır. Yani taksiciler iyi hizmet vermediği için ben daha fazla para kazanıyorum. Yani insanlar benim fiyatımı bile bile fazla para ödeyerek benim aracıma biniyor. Hatta önceden rezervasyon yapıyor. Ama keşke öyle olmasın. Yani keşke benim de, yani benim yasal bir şirketim var. Ben de ulaşım yapıyorum. Hatta fiyatlarım daha düşük olsun. Ama ben istediğimde taksiye binebileyim. Hatta turist de istediği zaman taksiye binsin. Ben de kazanayım, o da kazansın. Hatta en kötü ihtimalle ben daha iyi, ben daha iyi kazanmak için başka yollar bulurum. Çünkü bunun için zor öğreniyorum. Şimdi o adamlar şey yapmıyorlar. Hani yani öğrenmeyi de reddediyorlar. Değişmeyi de reddediyorlar. Yani bu kültürün kırılması gerekiyor. Bu bayağı ülkeye zarar veriyor. İstanbul'a zarar veriyor.
Ya mesela şöyle bir şey olsa, o plaka sahiplerine birer plaka daha verilse, bir o kadar daha araç olsa
Bu e, sorunu çözmez.
çözmez.
Sorunu çözmez. Yani şimdi işin boyutu rant şeklinde büyüdükten sonra bir tane de olsa, on tane de olsa o, o çünkü rantın şöyle bir şeyi vardır. Bir dönem bu da borsa terimidir öğrendiğimde e, e, Hollanda'da bir e, lale borsası diye bir olay varmış geçmişte, geçmişte. Şimdi değişik bir lale çıktığında onun değeri çok fazla oluyormuş. Ve bundan iki tane çıktığında bu borsacılar, işte brokerlar gidip o ikinci çıkanı alıyorlar ve yok ediyorlar. İlkin değeri düşmesin diye. Yani şimdi bu borsada böyle bir şey var, bir spekülasyon var. Dolayısıyla da yani ikinci taksiye aynı adama verdiğinde olmaz. Ama bir dönem mesela belediyelerin, gerçi bu belediye, daha önceki belediyenin şöyle bir planı vardı. Taksiciye e, sürücüsü sahibi olmalı. Evet öyle olmalı. Yani bunun kuralları ol, olsa e, ve bu koşullarda sende kalabilir. Yoksa senden alırız gibisinden. Yani bu plaka ona e, sonsuza kadar verilmeyecek. Çünkü zaten kamu malıdır. Aslında hiçbir plakanın sahibi bir diğeri değildir. Yani biz tabii tabii biz dava açmaya kalksak o plakaların hepsi düşer. Ama böyle bir kültür oluşmuş. Yani o bütün plakaların sahibi aslında belediyedir. Belediye de kamudur. Şimdi e, iş böyleyken ama öyle bir kültür de oluşmuş ki hakime gitseniz gene plaka sahibinin lehine karar verecektir. Çünkü kültür öyle oluşmuş.
Evet.
Yani ben hukukçu değilim, o konuda anlamıyorum ama onun kamu malı olduğunu biliyorum. Çünkü pazarcılık yaptığımda pazarları da gerçek anlamda biz bir yıllık belediyede vergi vererek onun bir yıllık kirasını alıyor, kiralamış oluyoruz. Yani kiralama hakkı bizde. Taksiler de öyle, halk otobüsleri de öyle. Şimdi eğer ki taksi sahipleri, şimdi sürücüler gerçekten de şimdi on iki saat çalışıyor. on iki saatte işte plaka sahibine diyelim ki bilmiyorum bugünkü reyişine kadar ama üç yüz lira mı veriyor, beş yüz lira mı veriyor? Haklı olarak üç yüz lirayı verdi. üç yüz lira da yakıt alacak altı yüz. O altı yüzü çıkacak ki üç yüz lira da ona kalsın. Şimdi haklı olarak bu psikolojiyle davrandığı zaman bir taksici daha iyi olamaz. Yani bir taksici eğer üç yüz lira sahibine, üç yüz lira yakıta, üç yüz lira da evine götürmesi gerekiyorsa, yani biz bir anlamda sistem taksiciyi hadi git gel bize kız iyi hizmet verme diye zorluyoruz. Yani bugünkü sistem öyle. Ama mesela bu son dönemde belediyenin şöyle bir şeyi daha vardı. Ya dedi ki biz kendimize alacağız arkadaş. İşte personel alacağız. Kendimiz çalıştıracağız. İyi bir fikirdi. Denenebilir. Ya da o plakayı şeye verirsin. Tabii hak sahibinin hakkını verirsin. Ne kadarsa parasını bir şekilde verirsin. Ya da gene ona kira verir. Ama onun denetleyicisi belediye olur. Ve oradaki sürücü on iki saat çalışmıyor. on iki saat çalışmak ölümdür. on iki saat çalışılmaz.
sekiz saat, hadi on saat çalışsın. Ondan sonra günlük kazancı oranında yüzdelik versin. Ödemeler otomatik online olsun. Vergi kaçakçılığı olmasın. Nakit ödeme kalksın. Her şey ortada olsun. Yani bugün teknoloji ile ileride yani.
Yani Uber yapıyorsa biz mi yapamayacağız? Devlet mi yapamayacak, değil mi?
Yani Uber, yani Uber'in sistemini ben bile yapıyorum. Çok basit yani, üç beş tane koda bakıyor.
Aynen öyle.
Yani çok basitken biz işi zorlaştırıp yapmıyoruz yani. Yani bu biraz bilincimizle alakalı.
Evet evet. Neyse Rifat Bey, peki e, hedeflerinizde neler var? Şimdi geldiğiniz konumdan gideceğiniz yerde neler düşünüyorsunuz? Neler yapmak istiyorsunuz?
İşin gerçeği turizmde e, ya turizme katkıda bulunmak e, emelimdir. Yani gerçekten bir şeyler yapmak istiyorum. Yapabilirim de. E, ama bu sadece turizmde olmamalı. Ben biraz daha e, yani insanların bakış açısını, özellikle turizm sektöründeki insanların bakış açısını e, değiştirmeyi umuyorum. Bunun için çok çaba gösteriyorum. Öğreniyorum. Şu anda öğrenme modundayım. Hala öğretici moda girmedim. Öğretici moda girmek için biraz daha fazla kazanmak gibi gerekiyor gibime geliyor. Yani biraz daha televizyonlara daha fazla çıkmak gerekiyor gibime geliyor. Onun için de yoldayım. Yani biraz borsa onun ayağı. Yani biraz sizin şeydir hani parayı göstermeyince adam yok kardeşim. Bir bak sen ne yapmışsın diyor. Bir göreyim bakayım sen. Ya biraz bir şey yapmışız ama o yeterli değil. Yani bakış açısını değiştirmek için yeterli değil. E, onun için hani bir diğeri gibi de işte biraz paramız oldu. Tamam kardeşim ben bunu yiyeyim ne diye kalkayım diye de demiyoruz. Yani öyle bir mantığım da yok. Madem öğrenmişiz kazanmayı, madem ileri gitmeyi öğrenmişiz, o zaman devam edelim. Belki birilerine örnek oluruz. Yani böyle bir amacım var. Ee, yani belli ki kazanacağız. Kazandığımızda da en azından iyi insanlar yetiştirebilirsek. Şu anda çalıştığımız personelden gerçekten çok güzel bir uyumumuz var. Çok güzel geri dönüşlerimiz var. Yani bize gelen bir daha geliyor. Yani onun için bizim yani iş gibi bir sıkıntımız yok. Yani ben zaten size gelirken de dedim ki ya boş verin işi. Biz biraz rahat rahat konuşalım. Yani bizim işle ilgili bir sıkıntımız yok.
Maşallah.
Çünkü bize gelen zaten bizi beğeniyor, bizde kalıyor. Çünkü biz onları kandırmıyoruz. Yani personelimiz de bu yönlü. Çünkü direkt idareci benim.
Aidiyet besliyor size. Değil mi?
Aidiyet besliyor. Yani aidiyet aslında bana aidiyet beslemiyor. Kendisine aidiyet besliyor. Bakıyor hakkı yenmiyor. Öbür tarafta on, o turistin hakkını yese bir şeylerle karşılaşacak. Yani bu iyi olmayacak onun için. O, o da yapmıyor yani. Hani bu kadar çok böyle formül karışık bir şey değil yani. Hani kar kar.
İhtiyaç da duymuyor.
Böyle de kazan, öyle de kazan diyor.
Aynen öyle.
Yani güzel bir ekibimiz var. Yeni gelenler de öyle oluyor. Yani bize yeni katılanlar da o yönlü büyüyor. Şimdi bu sistemi niye tüm Türkiye'ye uygulamayalım? Niye taksilere uygulamayalım? Aslında yani şimdi biz genelde Türk vatandaşlarına hizmet veremiyoruz çünkü fiyatlarımız pahalı. Yani genelde Türkiye'den birisi bizi ararsa fiyatlarımız bayağı pahalı geliyor. Haklı olarak bazen de kızıyor.
Ama hani işte Türk iş piyasaya çalışan da bizim şeklimizde çalışsa niye Türk vatandaşını memnun etmeyen de sadece turisti memnun etmeye yönelik çalışalım? Maalesef bizim şu andaki, yani benim hedefime ulaşabilmem için mecbur turist turistle çalışmam lazım. Çünkü ödemeyi o yapabiliyor. Yani benim kar edebilmem için o yapıyor. Yani ben kar ettikçe paylaşabiliyorum. Öbür türlü ben de hani on iki saat çalışırsam taksici gibi, ben de yevmiyemi çıkarmaya çalışırsam, işte kiramı ödemeye çalışırsam o hatalara düşer miyim? Muhtemelen bu bilinçle düşmem ama ama illaki düşeceğimdir yani.
Belki ekipten biri düşebilir.
Ekipten biri düşecektir. Yani şimdi dolayısıyla da aslında formül önümüzde. Bunu biz değiştirebiliriz. Çok böyle karmaşık bir şey değil. Ben elimden geleni yapacağım. Hmm.
Ben eminim yapacağınıza gerçekten. Yani e, çok güzel kendinizi geliştirip mesleğinize detaylarını araştırmışsınız, ekibinize inanıyorsunuz, güveniyorsunuz. Çok güzel bir şey bu. Yani bir patronla bence olması gereken e, o lider özellikleri var sizde. E, yani ekibiniz de bence çok şanslı sizinle çalıştığı için.
Teşekkür ederim. Heyecanlandım böyle.
Bilmiyorum şimdi bana demesinler oradan dışı seni yakar içi beni yakar. <laughs> Ama ben eminim.
Ee, yok yok şimdi şimdi genelde bu lafları duymuyorum. Niye duymuyorum? Ee, çünkü elem, yani personel gelip bana bunu söylemez. Dışarıdan da şeyimdir yani ben biraz çalışkan bir adamım. Dışarıdan biraz şey sıkıcı görünebilirim aslında. Çünkü siz bana ya işte kazanamıyorum dediğinizde ben otomatikman bu, bunun sebebi sensin diye böyle bir çıkışırım. Bu sert görünür ve şeydir yani hani insanlar beni biraz insanlar biraz ayna tutarım. Ayna tuttuğum için de biraz itici görünebiliyorum. Görünüyorum da bunun da farkındayım. Ama bu, bu böyle yani.
Ama evet onun düsturu öyle. Mecbur öyle olmak durumunda bazen.
Yani şu anda televizyonda konuşuyoruz böyle kibar falan davranıyoruz ama birisi de herhangi birisi yani hani ailemden biri, yakınımdan biri, personel çok da yapmaz da alıştık birbirimize. Ama yabancı biri işte der ki ya ben şanssızım der. Yani ben anlarım. Şanssızlık diye bir şey yoktur. Siz o şanssızlığı siz kendiniz belirlersiniz. Yani kodlarsınız kendinize o şanssızlığı. O şanssızlık gelir sizi bulur. Siz çağırırsınız onu, o gelir. Yani siz çağırmazsanız gelmez o. Yani biraz da bunun, bunun üzerine de bayağı bir kafa yorduğum var. Yani şeydir, bizim bilinçaltımız biraz bilgisayara benziyor. O bilgisayarla da haşır neşirim. Direkt kendi e, reklam işlerimi de kendim yönetiyorum. Yani şirketinkini. Evet. Onu öğrenmeyene kadar zaten büyümedim. Onu öğrendikten sonra büyüdüm. <laughs>
Evet, evet.
Evet, biraz kodlamayla da alakalıyım. Onun için hani biz bilgisayarda bir kod giriyoruz. Ona emir veriyoruz, o yapıyor. Bilgisayar yapıyor. İtiraz etmiyor. Bilinçaltımız da öyle yani bir emir veriyoruz. Gerçekten iyi emri verebilirsek yerine getiriyor. Ama muallakta kalınca işte duyguların esiri ya da işte güzelliğin esiri ya da işte fakirliğin esiri olabiliyoruz. Yani etkilenmemiz o emri veremememizden dolayıdır. O koddan haberimizin olmadığından dolayıdır.
Açıkçası ben de bilgisayarla haşır neşir olmayıncaya kadar ne içimdeki kodlardan ne bilgisayardaki kodlardan haberdardım.
Rifat Bey, çok teşekkür ederim. O değerli zamanını bize ayırdığınız için. Çok memnun oldum. Çok keyifli bir sohbetti. Sizinle de çalışan ekibinize size sahip çıkmasını öneriyorum. Sizden öğrenecekleri çok şey var.
Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için. Böyle fırsatların devamını bekliyorum.
İnşallah.
Elimden geleni yapmak için çaba sarf edeceğim. <laughs> Bundan emin olabilirsiniz.
Kesinlikle örnek alınması gereken bir e, iş insanısınız. Bence gayet bunu çok samimi söylüyorum. Eski bir turizmci olarak da e, çok keyifli bir sohbet oldu benim için. Başarılarınızın devamını dilerim.
Çok teşekkür ederim ilginiz için, alakanız için, pozitif enerji verdiniz bana da.
Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkürler.
Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten işte vizyon dediğimiz şey budur. Tam Rifat Bey'in işinde, profesyonel hayatında kendisiyle ilgili uyguladığı, önüne koyduğu vizyonla gerçekleştirdikleridir. Herkes böyle olması lazım. Her zaman daha fazlasını istemek lazım. Bu ayıp değil. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.